Uluslararası ticaret ve yatırım projeleri nasıl geliştirilir? Koronavirüsten sonra iş ve sanat dünyası nasıl değişecek? Bugan Müzik Grubu hangi amaçla kuruldu? Merak edilen tüm bu soruları uluslararası yatırım danışmanı ve müzisyen Tuncay Akyol anlatacak ve canlı yayında İstanbul şarkısını sizler için seslendirecek. Az sonra.
Evet, İyi ki Varsın tüm hızıyla devam ediyor. Uluslararası yatırım danışmanı müzisyen Tuncay Akyol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz çok şükür. Biraz sizi tanıyalım. Yani aslında biz az çok bilgi sahibiyiz.
Evet.
Yatırım konusunda özellikle büyük şirketlere destek verdiğinizi, danışmanlık yaptığınızı, bu başarılarınızdan haberimiz var.
Danışmanlıklar yapıyoruz, evet. Evet.
Ama birazcık da sizden dinleyelim istiyoruz.
Aslında şöyle biz şöyle aktarmam gerekirse biz normal standartlarda özellikle ticaret ve yatırım alanında uluslararası projeler geliştiriyoruz ve firmalara danışmanlık yapıyoruz. Yani firmaların özellikle uluslararası arenalarda nasıl olacağı ile ilgili olarak yatırım projeleri geliştiriyoruz ve onlara anahtar teslim bunların nasıl yapılacağıyla da ilgili destek veriyoruz. Aynı şekilde yurt dışındaki firmaların da Türkiye ile ilgili yapılanmalarında nasıl işler geliştirecekler, burada nasıl ortaklıklar kuracaklar? Normal standartlarda bizim gün içerisinde uğraştığımız, yaptığımız işimiz bu.
Yurt dışı ile alakalı işte Türkiye ile bağlantılarınız kuvvetli mi?
Tabii. Şimdi biz yıllardır bu işlerle ilgileniyoruz. Zaten bizim işimiz gereği biz ülkemizin özellikle üretimsel, hizmetsel ve kültürel değerlerini yıllardır, yaklaşık 15-20 yıldır yurt dışına taşıyoruz. Ve biz bu bağlamda çok ciddi bir tecrübeyle bunu götürüyoruz. Yani uzun yıllardır bu işlerin içerisindeyiz. Ve yapmış olduğumuz iş gereği de hani bir şekilde biz kültürümüzü zaten uluslararası piyasalara taşıyoruz ve oradan gelecek olan yatırımcı insanları da buraya getiriyoruz.
Evet. Peki yatırım açısından Türkiye nasıl sizce?
Şimdi pandemi dönemi aslında bizim konuşacağımız konuların bir tanesi buydu. Pandemi döneminde çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Sadece ülkemiz olarak değil, uluslararası piyasalarda da çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Yani ekonomik olarak tabii çok ciddi, yani bütün dünyada global anlamda bir sıkıntı oluştu.
Ekonomik olarak ciddi bir sıkıntıya girdik. Böyle bir süreç.
Bu sıkıntıyla birlikte avantajlar, imkanlar da doğdu. Bunları doğru değerlendirebilmek noktasındaki çalışmalar en önemli olanlardı. Aslında şöyle aktarayım ben o konuyu. Milat öncesi, milat sonrası, pandemi öncesi, pandemi sonrası. Herkesin böyle işte televizyonlarda seyrediyoruz.
Evet.
Herkesin bahsettiği bir konu. İşte yeni bir dünya düzeni oluşuyor.
Evet.
Yeni dünya düzeninde neler olacak? İnsanlar neler yapacaklar? İşte dijitalleşen bir dünya. Bu dünya üzerinde iş kaynakları nasıl geliştirilecek? Ama biz hep şu noktaya geliyoruz. Benim burada özellikle aktarmak istediğim bir nokta.
Yeni bir sayfa açılsa da, iş modelleri dijitalleşse de özellikle markalaşmak ve katma değeri yüksek ürünler üreterek dünya üzerinde kültürünüzün yayılımını sağlamak çok önemli bir konu. Bizim ülke olarak şu anda en önemli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi bu. Yani şöyle söylüyorum, bunları da yapmanın en önemli metodu iş ve ticaret. Biz bunu yıllardır yapıyoruz. Kültürümüzü götürüyoruz. Diğeri de sanat, zaten müziği de biz bundan kaynaklı yapıyoruz. Onu da aktaracağım zaten biraz sonra size.
Evet, bir de son dönemde özellikle işte gerek sosyal medyada gerek dijital platformda sıkla karşılaştığımız Bugan'la iş ve sanat.
Evet.
Sizin tüm hayatınızı ve tecrübelerinizi bir televizyon programında sanırım toplanıyor.
Evet.
Bundan da biraz bahseder misiniz?
Tabii onunla ilgili benim tabii yaptığım projeler ve yaptığım projeksiyonlar benim yaklaşık işte 10 yıllık projeksiyonlarım. Bir 10 sene önce neredeydim, 10 sene sonra nerede olacağımla alakalı bir şey.
Evet.
Bugan bizim için aslında bir müzik grubu değil. Bizim yaklaşık 20 yıllık uluslararası iletişim tecrübemizi içine alan, o bizim 2000 yıllık hani medeniyetler kültürümüzü bir şekilde içinde bütün işte din, dil, ırk, etnik köken fark etmeksizin birlikte yaşadığımız o Anadolu kültürü dediğimiz kültürü bir şekilde gelecek kuşaklara taşıma noktasında oluşturmuş olduğumuz bir proje ve daha böyle global anlamda bunu taşıma noktasında yaptım.
Evet. Aktarmak, onlara öğretmek gibi. Aslında özümüzü unutmamak için, değil mi?
Ya özümüzü unutmamak, tabii geçmişimizi bilmeden şu anı değerlendiremeyiz ve gelecekle ilgili projeksiyon oluşturamayız noktasında biz bunları buradan yola çıkarak hareket ettik ve bütün bu anlattıklarımın özünde kültürümüzün bir şekilde uluslararası anlamda entegrasyonu var. İster iş yapın, ister sanatınızı dünyaya taşıyın. Biz bütün bunları birleştirdiğimiz, tabii bundan bir iki sene sonra belki iyi bir televizyon programı projesiyle işte dünyada iş nasıl yapılır, kültür, iletişim nedir, nasıl iletişim kurulur gibi değerleri aktardığımız bir projemiz hazır şu anda var. Bununla da ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Evet, onun içeriğini merak ediyoruz. Yani mesela programda ne bulunacak?
Şimdi program dünya genelinde biz zaten şöyle söyleyeyim, şu an ben 20 yıldır seyahat ediyorum. Yaklaşık yani o kadar çok ülkeye gitti ki gitmediğim ülke kalmamış gibidir.
Evet.
Hatta ben oğlumla bazen konuşuyorum, bana harita getiriyor ve geçenlerde öyle bir şeyimiz olmuştu bir dönem. Baba dedi gittiğin ülkeleri göster. Oğlum yanlış soru soruyorsun, gitmediğim ülkeleri soracaksın. Yani biz o kadar değişik kültürlerle, o kadar değişik iletişimin içinde işler gerçekleştirdik ki yani bunların nasıl yapılacağını öğrenmek.
Çok güzel.
Aslında bizim ülke olarak şu anda dedik ya, pandemi sonrasında yapılması gereken en önemli şey markalaşmak. Markalaşmanın da temel iki tane metodu temel metodu kültürünüzü entegre edebilmek. Bu kültür entegrasyonunu doğru uygulayacak metodları düzgün anlatabildiğimiz bir televizyon programı. Dünyanın her yerinde çekimler yapacağız.
Evet, çok güzel.
İnsanlar seyredecekler. Televizyonda böyle seyrettikleri zaman diyecekler ki ben işte Guatemala'da nasıl iş yapacağım sorusunun cevabını biz reel anlamda da...
Yatırımla alakalı bütün ülkelerde böyle bir ziyarette bulunup aslında aynı zamanda bilgilendirme programı.
Şimdi tabii bilgilendirme. Yani siz şöyle söyleyelim onu. Biz yatırım denince işin içine işte diğer yatırımlar giriyor. Normal gayrimenkul yatırımları vesaire.
Evet.
Biz bu yatırımla alakalı değil. Ticari ve ticari projelerle ilgili biz yatırımlar gerçekleştiriyoruz.
Aslında ülkeleri aynı zamanda değil mi baz alarak yapıyorsunuz?
Ülkeleri analiz ediyoruz.
Evet.
Ülkelerde fabrika kuracağız. Nasıl kuracağız?
Hı hı.
Türkiye'de fabrika kurmak isteyen burada gelip nasıl fabrika kuracak? Nasıl ortaklıklar oluşturabilir? Joint venture yatırımlarını nasıl gerçekleştirebilir? Burada yapacağı işlerle alakalı olarak nasıl kendini geliştirebilir ve nasıl aktarabilir? Hukuksal altyapıyı nasıl oluşturabilir? Biz bununla alakalı bütün dünya ülkelerini analiz ediyoruz ve oradaki işte firmalara vermiş olduğumuz danışmanlık hizmetinin özünde, temelinde bu var zaten. Yani biz Guatemala'ya gideceğiz, Guatemala'da iş yapacağız. Şirket kuruluşundan oradaki resmi işlerin nasıl yapılacağına kadar ki tüm periyodu aktaracağımız bir program olacak. Hatta ve hatta bununla ilgili destek vereceğiz. Yani bu sadece teorik bilgi olmayacak bizimkisi. O yüzden bizim işte bu milat sonrası dediğimiz o beyaz sayfanın açıldığı yerde ülke olarak bir noktaya gidebilir. Çünkü herkes aynı seviyede. Dünyadaki tüm ülkeler şu anda sıfırlanmış vaziyette.
Evet.
Kültürünü daha iyi aktaran, insanlara kendini kabul ettirebilen, batılılaşma tam batılılaşma değil, doğulaşma tam doğulaşma değil, kendi kültürümüzü entegre ederek, bir şekilde o kabullendirerek hem marka değerimizi yükseltmek hem de üretimsel değerlerimizin daha çok değerli hale gelmesini sağlayarak biz ülke olarak çok doğru noktalara özellikle Orta Doğu ve Avrupa'nın ortasında gideceğimize ben yürekten inanıyorum.
Evet. İnşallah.
Konu bu.
Peki müziğe nasıl başladınız Tuncay Bey?
Şimdi müzik bizim üniversite yıllarında gerçekten işte çok ciddi bir becerimizdi. Biz üniversite yıllarında evet müzik yapmalıydık. Öyle bir altyapı, ukalalık da yapmak istemiyorum şu anda.
Estağfurullah.
Öyle bir altyapımız vardı ama hani biz ileride müzikten kendi hayatımızı garanti altına alabilir miyiz? Müzikle alakalı hani bunlar olabilir mi? Tabii çünkü müzik çok ciddi, çok emek sarf etmeniz gereken bir alan ve gerçekten çok çalışmanız gereken ve becerilerinizin çok yüksek olması gerektiği bir alan. Biz bunları tam anlamıyla yerine getiremeyeceğimizi düşündüğümüz için belki de müziği rafa kaldırdık, erteledik, iş adamı olduk, iş adamı olduk.
Ertelediniz.
İşte bu noktalara geldikten sonra
Şu an zaman bulabiliyor musunuz peki?
vallahi şöyle söyleyeyim Büşra Hanım, zaman bulamıyorum ama ben gece 12'de gidip stüdyoya kayıt yapıyorum. Bu benim işte hayat tarzım, benim hayat felsefem. Gece mesela 2'ye 3'e kadar uyumam, ben kayıtlar yaparım. Yarın ertesi gün işle alakalı projeler gelir. Böyle yaşıyorum, böyle yaşamayı, üretmeyi seviyorum. Hani belki zaman yok ama hani belki evime bile bu kadar çok fazla vakit ayıramıyorum ama maalesef ki böyle yaşayıp o idealleri gerçekleştirmek noktasında Ciddi çalışmalar içerisindeyim. Bu bana keyif veren bu hayatta olmanın keyfi, üretmek.
Evet. Bir de güzel şehrimize güzel bir şarkınız var.
Onun hikayesini de hemen kısaca bahsedelim.
Evet, hızlıca.
İstanbul'un hikayesi. Dün akşam da bahsettim aslında. İstanbul bizim pandemi döneminde hani yaşadığımız o sıkıntılarda hepimiz çok büyük sıkıntılar atlattık diyorum ben. İçimden geldiği gibi, içimden geldiği gibi söylüyorum.
İnşallah atlatmışızdır.
Tam atlattık diyemeyiz ama hani o dönemde gerçekten sıkıntı yaşamış, birçok şeyini kaybetmiş, hayatında değer verdiği birçok şeyi kaybetmiş bir adamın hikayesidir İstanbul.
Evet.
Reel bir hikayedir. O hikayeden İstanbul'a en çok sevdiği, aşkına olan serzenişini anlatır o hikayede.
Onu dinleyelim mi sizden?
Biz bunu olur, olur hemen başlayalım isterseniz.
<laughs> Mikrofon alabilir miyiz?
Ben kendimi ararken buldum seni. Şimdi sen söyle İstanbul, neredeyim? Bu şehir dert üstüme, öyle ki geceler zor. Boş sokakların ıslak yine, gölgem ol, savaş benimle. Yürürüm ardıma bakmamak için, ıssız sokağında bir hiçim. Her köşe, her cadde anlatır seni. Kapanır gözlerim görmemek için. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla. Sen beni tanımazsın, öyle ki kavuşmak zor. Okusan da anlamazsın, sevmek vazgeçmekten daha zor. Ararım kendimi
Benliğimde bir benken iki sen olmuşum, bir rüya belki de hayat bize yorgun kırıntılarımla doğmuşum. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla. Ağlat İstanbul, yalvart İstanbul, beni zorla. Ağlat İstanbul, bir de sen dert ol tüket zamanla.
Çok teşekkür ediyoruz Tuncay Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Yine sizi burada görmek isteriz. İyi ki varsınız.
Sağ olun, sağ olun.